Üç hilal sancaklıyım, ben ülkü ocaklıyım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü eğitim seminerimizin konusunda Sarıkamış Harekatı'nı ele alacağız. Osmanlı İmparatorluğu yirminci yüzyılda batılı devletler arasındaki ekonomik ve bilimsel yarıştan kopmuş bir halde girmişti. Acil çözümler bekleyen sorunlar karşısında devlet esaslı bir programa sahip değildi. Ağır mali buhranlar karşısında yerel tedbirler alma şansına sahip olmayan devlet buna bağlı olarak siyasi bağımsızlığından da sürekli ödünler vermek zorunda kalmıştır. Devletin ekonomik şartlarını iyi değerlendiren batılı devletler uyguladıkları dış borç siyasetiyle Osmanlı maliyesini kontrollerine aldıkları gibi çeşitli ırklardan oluşan Osmanlı halkları arasındaki ayrılıkçı hareketleri de sistemli bir şekilde kışkırtmaktan geri kalmamışlardır. Bu tarihlerin sonunda Osmanlı İmparatorluğu Avrupa kıtasındaki topraklarının büyük kısmını kaybetmiştir. Yüzyılın başında devletin en önemli sorunu toprak kaybını önlemek ve ekonomik çöküşün önüne geçmektir. Birinci Dünya Harbi öncesinde Avrupa'da yeniden yapılan ittifaklar arasında uzun zaman kendisine yer arayan Osmanlı İmparatorluğu, siyasal bütünlüğü için daha az tehlikeli göründüğü Almanya ile yaptığı ittifak gereği hazırlanan savaş planında Kafkasya'da Ruslara karşı bir cephe açmayı üzerine almıştır. Ne var ki harbe giriştikten altı ay önce seferberlik çalışmaları, ekonomik şartlar ve bölge altyapısının yetersiz olması yüzünden Osmanlı ordusunu savaşa hazırlamakta başarısız kalmıştır. Doğu cephesinde savaş başladığı günlerde bir ordunun zaferi için gerekli şartlardan hiçbiri yeterli olmamıştır. En başta bölgenin ulaşım zorlukları Osmanlı topraklarına giren Rus kuvvetlerine eşit sayıda bir orduyu sınırda besleme imkanı vermemektedir. Yol ve nakliye aracı yokluğu yüzünden cepheye gönderilen orduyu besleyecek menzil teşkilatı kurulamamıştır. Öte yandan salgın hastalıklar orduyu arkadan kuşatmış durumdaydı. Her nevi ekonomik değere ülke genelinde el konulduğu halde orduyu kış harbinin ihtiyaçlarına göre donatmak mümkün olmamıştır. Bütün bu olumsuz şartlara rağmen Doğu cephesinde Rusları karşılayan üçüncü Ordu bin dokuz yüz on dört yılının Kasım ve Aralık aylarında Rus ordusu karşısında bir takım başarılar elde etmemiş de değildi. Gerek bu başarıların etkisi, gerekse beslenme problemlerinin aşılması düşüncesiyle üçüncü Ordu yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört tarihinde Başkomutan Vekili Enver Paşa komutasında Sarıkamış Harekatı'nı başlatmıştır. Enver Paşa beslenme problemlerinin sınır ötesinde elde edilecek ganimetlerle çözülebileceğine inanmıştır. Ani gelişen Türk taarruzu karşısında şaşıran Ruslar hızla geri çekilmeye başlamıştır. Rus ordusunun geri çekilme yollarının bulunduğu Sarıkamış, mühim bir ikmal merkezi olması ve stratejik önemi dolayısıyla taarruzun ana hedefi haline gelmiştir. Taarruzla birlikte bölgenin ve mevsimin bütün zorlukları aynı şiddette kendisini göstermiştir. Dağların karlarla kaplı olması Kıtaların yürüyüş nizamını bozduğu gibi ağırlık kollarının ve erzak katarlarının da orduyu takip etmesine imkan vermemektedir. Taarruz planında belirtilen günde Türk kol orduları Sarıkamış önüne gelememişlerdir. Enver Paşa'nın kol ordular üstünde grup kumandanı olarak her üç kol ordu ile istihbaratı kolayca sağlayabileceği bir noktaya karargahını kurması ve orduyu genel maksat yönünde idaresi gerekirken bir kolordunun başında Sarıkamış'a gitmesi ve diğer kol orduları adeta kendi başına bırakması başarı şansı yüksek olan taarruz planını sonuçsuz bırakmıştır. Onunla birlikte aynı günde Sarıkamış'a gelmesi gerekirken sekizinci Kolordu Komutanı Hafız Hakkı Paşa taarruz planlarına aykırı olarak istikamet değiştirdiği Kosur Boğazı'nda dört gün kadar zaman kaybedip yüzde yirmi oranında da asker zayiat verdikten sonra Sarıkamış önlerine gelebilmiştir. Diğer taraftan Rusları Aras Vadisi'nde tutma görevi verilen Galip Paşa komutasındaki on birinci Türk kol oldukça yetersiz kalmıştır. Türk taarruzunun ilk günlerinde Kars'a kadar geri çekilme planları yayan Rus ordusu bölgede yaşayan Ermenilerden elde ettiği bilgilerle Türk ordusunun karşı karşıya bulunduğu zorlukları yerinde takdir ederek cesaretle direnmiştir. Ortak hareket edemeyen ve birliklerini toplu bulunduramayan Türk kol orduları ile günlerde savunmasız bir durumda bulunan Sarıkamış'a girememişlerdir. Çok üstün ikmal imkanları kaybettikleri zamanı ve insan gücünü kazanmada Rus ordusuna tartışmasız bir üstünlük sağlamıştır. Her iki taraf için de yıpratıcı olan Kış Savaşı hiçbir ikmal imkan bulunmayan Türk ordusunun taarruzundan önceki sınırlara çekilmesiyle son bulmuştur. Cihan Harbi'ne parlak bir başlangıç yapmak isteyen Türk Genelkurmayı bu hedefine ulaşamamıştır. Doğu Anadolu'da daha çok Rus tehdidi altına girmiştir. Bütün olumsuz şartlara rağmen taarruzun başarıya ulaşması durumunda bile kaldı ki Sarıkamış'ta zafer daha yakındır. Bölgenin altyapısı ve ekonomik imkanlar doğu sınırlarında bu başarının sürdürülmesi için yeterli olmamıştır. Sarıkamış Harekatı'nı özetleyecek olursak bu şekilde size sunmuş bulunmaktayım. Bu vesileyle tüm aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anmaktayım.
Sarıkamış kar altında, Mehmet'im karlar altında.